Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz Wild Rift açık beta şeklinde Türkiye'ye geldi sonunda. Son iki yıldır bu oyunu bekliyordum gelmesini. Geldi, indirdim, oturdum koltuğa abi, oyunu oynayacağım. Hep karşıma çıkan problem ekran karıncalanması. Kullandığım telefon Oppo Reno iki Z arkadaşlar. Telefonu parçalayasım geldi, parçalamadım. Biraz araştırdıktan sonra fark ettim arkadaşlar, bütün Oppo Reno serilerinde bu problem var. Ekranda karıncalanma, donma, hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Ha, biliyorum sizin telefonunuzda aynı problem var. Şu an yok ama e-postaya girdikten sonra ekran alt kısmında karıncalanma oluyor. Arkadaşlar şöyle bir çözüm var. Tek çözüm bu zaten. Başka bir çözümümüz de yok. Elimizden gelen bir şey yok. Riot Game yeni bir yama getirmesi lazım Riot Game'in. E, onun için de bizim e, Riot Game'e Instagram olsun, Facebook olsun, e-posta olsun bütün platformlardan ulaş, mesaj atmamız, e-posta göndermemiz ve kendimizi fark ettirmemiz, bu problemin olduğuna dair dair bilgileri olmaları, bilgilerin olması lazım. Onun için de e, sizden rica ediyorum arkadaşlar, Instagram'dan, Facebook'tan ve e-postadan mesaj gönderin. E, Oppo'nun Reno serisinde ekranda karıncalanma ve donma olduğuna dair. Çevrenizdeki insanlara da bu şekilde mesaj göndertin, e-posta göndertin. Ne kadar kalabalık bir şekilde yorum yaparsak, mesaj gönderirsek, e-posta gönderirsek daha kolay fark ediliriz ve daha kolay bir yama gelir. Bu sorun ortadan kalkmış olur. Tek çözüm bu arkadaşlar. Başka bir çözüm yok. Yani telefonunuzda bir sorun yok, yani bunu bilin. Sorun tamamen bizim e, Oppo Reno serisinde kullanılan ColorOS sisteminin olması. E, Wild Rift ColorOS'a uyumlu bir oyun değil şu an. Yeni bir yama geldikten sonra düzelecek bir problem. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tek çözüm bu. Bunu yapmamız lazım. Ee, gelişme olursa veya bir düzelme olursa yine tekrar buradan paylaşacağım. Ee, abone olup takipte kalırsanız arkadaşlar erkenden haberiniz olur. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.